BASKİ atık su hizmetlerini en iyi şekilde gerçekleştiriyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden BASKİ il genelinde işletmekte olduğu otuz iki atık su arıtma tesisi ile yirmi ilçede hizmet vermeye tam gaz devam ediyor. Atık suların yeniden kullanıma kazandırıldığı tesisler sayesinde park ve bahçe sulamalarında içme suyunun kullanım oranı düşürülüyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Balıkesir Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü atık su yönetimini en iyi şekilde gerçekleştirmeye devam ediyor. Bünyesinde bulunan otuz iki atık su arıtma tesisi ile Balıkesir'in yirmi ilçesine hizmet veren BASKİ, tesislerinin her birinde büyük bir özenle ve titizlikle rutin olarak güncel iş sağlığı ve güvenliği mevzuatları kapsamında bakım ve onarım çalışmalarını sürdürüyor. Kentsel Atık Su Arıtma Yönetmeliği'nin ilgili standartlarına uygun olarak bakım ve onarımları yapılan tesislerde gerçekleştirilen işlemlerle atık suların doğaya zarar vermeden park bahçe sulamalarında yeniden kullanımını sağlayan BASKİ, gri sulama yaparak içme suyunun gereksiz kullanımının da önüne geçiyor. Atık suların yeniden kullanıma kazandırıldığı tesislerin çevre düzenlemelerini gerçekleştiren BASKİ ekipleri tesisleri her yönden temiz, düzenli ve bakımlı bir hale getiriyor.